E, siz bilim insanları normal karşılıyor musunuz hocam? İki buçuk üç aydır e, Balıkesir, Sındırgı'da bu hareketlilik devam ediyor.
E normal çünkü bir hareketin nedeni biliyorsunuz e, bu bölgelerde jeotermal enerji var, sıcak e, su kaynakları var.
Hı hı.
E, bu ana depremden sonra buradaki sıcak e, su e, kaynaklarında bir tetikleme meydana getiriyor.
Hmm.
Bir deprem fırtınası meydana getiriyor.
Tetikler mi hocam jeotermal sular yer altındaki bu?
Tabii ki tetiklenir. İlk defa e, iki bin iki yılında ben Kanada deprem servisi çalışırken Denali depremi olmuştu tam Alaska'da.
Evet.
üç bin kilometre uzaklıktaki Yellowknife jeotermal kaynaklarının büyük bir tetikleme meydana getirmiş. üç bin kilometre uzaklıkta.
Ha, o gayzerlerin patlamasına sebep olan diyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii, tabii, tabii burada da sıcak su kaynaklarımız var. Biliyorsunuz Türkiye jeotermal enerji üretiminde, yani jeotermal potansiyel olarak Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü seviye yükselmiş bir ülke.
Hı hı.
Tabii ki ana deprem sonrası buradaki e, sıcak sulardaki e, sıcak su kaynakları olmuş olduğu alanlardaki depremlerde tetiklenmiş oluyor. Artmanın nedeni e, ana deprem kaynaklı artçı şoklar, ona bağlı olarak da tabii ki bu bölgede tetiklenmiş olan jeotermal kaynaklı depremler olarak söylenebilir.
Peki hocam iki yüz kilometre dediniz ya, altı nokta bir depremi de ne kadar bir fay yırtılıyor hocam?
Yani yirmi kilometrelik bir fay yırtılmıştır. altı nokta bir bunun işte normal istatistik.
Kısa da sürdü hocam, on üç, on iki on üç saniye gibi bir şey, on dört saniye galiba.
Allah'tan kısa sürdü ama biz buralarda hissettik yani burada evet hissetmiş olduk.
Şimdi oraya geleceğim hocam. Niye hissettik? Ben Avcılar'da oturan birisi olarak
Evet.
korktum yani.
Yani dediğiniz çok doğru.
Salladı hocam bayağı.
Yani e, tabii depremi hissetmemizde önemli faktörler var.
Yani bu bölgeden e, Marmara'nın e, kuzey kıyıları, yani Avcılar, Zeytinburnu, arada iki yüz elli kilometre var neredeyse hocam.
Evet.
iki yüz elli kilometre altı nokta bir, bu kadar hissetmesi normal mi hocam?
Bence hissetmemiz e, gerçekten bizi bir testten geçirmiş oldu. Gerçekten yüksek şiddette hissedenler, orta şiddette hissedenler, az şiddetli hissedenler var.
Evet. Hiç hissetmeyenler de oldu.
Aslında bu deprem bize bedava bir enerji kaynağıyla Marmara bölgesinde nüfusun yoğunlaştığı alanlarda e, binalarımızı bir kontrolden geçirdi.
Hı hı.
Bu kontrolden geçirirken biz aslında bununla ilgili şiddet düzeyini raporlamış olduk. Bu açıdan önemli bir veri tekrar sağlanmış oldu.